Beyefendi iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Ba- kurban kestiniz.
Evet.
E, hayırdır, sorun var mı?
Biraz sorun var ya.
Nedir sorun?
İşte fazla et herhalde geldi.
Kaç saat beklediniz?
Üç saat buradayız ya.
Bulgar tarafından çok beklediniz mi?
Yok. Hiç. Geçten burada biraz sorunlar var.
Ay, iki saat bir kere olmuştur. Yok be, fazla getirmedik işte. otuz kilo ye var ya, yok işte o kadar.
Ama
Et ne kadar varsa bakacağım hepsine. Ya ne yaparsın ya?
Vallahi ben de bilmiyorum ne olduğunu. Bu çocuklara aldım şey yiyecek zannettim.
iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Kaç saattir bekliyorsunuz Bulgar tarafında?
Bulgar tarafında bir saattir bekliyoruz.
Yoğunluk var mı şu an o tarafta?
Evet var. Az değil ya, bir kurbanı zaten üçe böldüğünde olur. Yarısını yedik, yarısını dağıttık, yarısını bir miktarda geçiriyoruz. Allah rızası için geçirlerse alırız, geçirmezlerse şans var.
Türk sınırında problem yaşıyoruz. Her bayram böyle eziyet ediyorlar. Yani herkese beş kiloya izin veriyorlar zaten. İnsanları bekletmesinler saatlerce.
Bu milletin çektiği ne bu milletin? Helalinden kurban kesiyor herkes. Beşer kilo onar kilo eti var, bu eziyetler ne bile?
İki aşağı yukarı bir buçuk saat oldu yani.
Peki et var mı yanınızda, kurban eti?
Az miktarda var yani. Öyle fazla bir miktar yok.
Yani yasal sınırlarda getirdiniz.
Evet.
Bilgilendirmişlerdi sizi daha önce herhalde.
Kapıda şeyler vardı. Bilgi falan vardı.
Uyarılar vardı.
Başka bir şey yok.
Peki.
Et var mı derken kurban kestiğimize göre var herhalde. Ama kaç kilo?
Kaç kilo var acaba?
on beş yirmi kilo bir şey.
Yasal sınırlarda.
Tabii ki.
Uyarıları dikkate aldınız.
Tabii aldık.
Peki.
Arkadaşlar da kontrol edebilir. Çok rahatım yani.
Kaç saat beklediniz Bulgaristan tarafında?
Şu anda bir saat olmuştur. Bir şey.
Yoğunluk var mı hala?
Şu anda daha çok olacak herhalde.
Marş Dinamo.
Herhalde.
Evet kestik abi.
Peki fazla etiniz mi var?
Yok şimdi biz beş kişiyiz falan anladın mı? Bir tanesi de falan fazla gönderdi bizden. Otobüsten gelecekti de.
Hı hı.
O yüzden fazla çıkıyor. Başka türlü bizim yani bir alakamız yoktu. Biz normalde beş kişi geçmiş, kestik.
Biliyorsunuz uyarıları yani.
Ama beş kilo falan veriyor dediler, anladın mı? Ne yapalım? Bizim için burada durmadığımız gibi eti öyle geldi, denk geldi. Fazla arttı falan, ne yapacaksın?
Artık kasaplar da başladı.
Aga sorma ya.
Kafayı yedi burada ya vallahi billahi.
Usul kaide neyse gerekeni yapıyorlar burada da olsa. Allah razı olsun gene. Biz de kurallara uyduk.
Fazla etiniz yok herhalde.
Yok. Biraz biraz vardı birkaç kilo, onu da dediler böyle böyle yapılacak bir şey yok başka.
Hanımefendi kaç saat beklediniz Bulgaristan tarafında?
Fazla beklemedik o tarafta da şurada bekledik biraz.
Kurbanı kestiniz.
Kurbanı kestik.
Allah kabul etsin.
Amin inşallah. Çocuklara da atma deyin beş kilo bir et getirerdim, onu aldı işte yaş. E, tabii ki fazlalaştırsın ya gene insan, biz orada zaten yedirdik içirdik orada olanlar şey ettik. Bizim de gene oğlumuz uşağımız var. Burada işte koydum beş kilo et, çocuk daha ısmarladı mangal yapalım getir verin diye. İşte o beş kilo yaptırdı, ne kadar yalvarsan da yıkarsan da ne yapacak?